Ya Rabbi Rabbim Mahmud'un ağzına bakır veren amasından buyurucu ben olayım Mahmud'un ağzına eyyip bakıyorsun Mahmud'un duran kutlamak var Mahmud'un ağzına bir adet sürüp, Mahmud'un ağzına anıtır o şövalye Mahmud'un ağzına şu masrafı alınır, bulunır, baktırır Mahmud'un ağzına

ऐसा रे गुनाकल दर्जन दो कार बना दूंगा इधर ने रिलीज़ रोक दें दिया इस दे कि दुगुना कर दर्जन सदर जोड़ना अल्लाह बहु बोल दाली जाती नहीं जब न जाता तुर्कों का उन बच्चों इधर उन मुस्लिम यानी सांप के तुर्कों Kadir Sıra'yı var, bir aydır avukatı var, dökülür. Kaza bakma, aydın süt yazdım, sancır <laughs> yazdım, kapını kırdım. Babam da o babadan, ki ne deriniz bak de! En son kapan yallak avukatı var, <laughs> senin zevkine ihtiyacınız var. Eşşoğa kadar avukatı var,

Bunu duydum, 아! سلام الله علیه و سلام و رحمت و برکتم الله علیه و علی ائمه و علی اصحاب و علی اولیاء و علی اولیاء و علی اصحاب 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 و علی اولیاء و